Teşekkür ediyorum efendim. Bak size kalp atıyorum. Herkese güzel bir gün olsun. Ne kadar kötü şeyler yaşansa da güzel gün ümidimizi hiç kaybetmememiz gerekiyor. İnşallah gününüz güzel, şanslı, bol bereketli geçsin. Tabii ki üzüldüğümüz çok şey oluyor. İlk konumuz da çok üzücü bir konu. Sıla bebekle ilgili kaç gündür bu konuyu işliyoruz ama o kadar konuşmakta zorlandığım bir konu ki. Çünkü bazı şeyleri hiç yan yana koyamıyorsunuz. Mesela Narin kızımız da vardı biliyorsunuz. Günlerce Narin kızımızı aradık. Sonra ardından 5, 6 artık sayamıyorum kaç kişi tutuklandı. Yani bir tane küçücük kız çocuğu arkasından bu kadar kişi tutuklanıyor. Yani hiç yan yana koyamıyorsunuz değil mi baktığınızda? Küçücük canı var zaten. Küçücük kız bebek, yani benim gözümde de 9 yaşında çocuk da bebek. Yan yana koyamadığımız şeyler. Ardından Sıla bebeğimiz zaten daha 2 yaşında ve bu bebek küçücük canıyla 5 kişi bu yüzden tutuklanıyor. Ve bunu anlatmakta çok zorlanıyorum. Neredeyse işkence yapılmış, inanılmaz derecede şiddete uğramış, istismara uğramış ve burada daha söyleyemediğim o kadar çok şey var ki. Yani bir bebeğin yaşadıklarının yani bildiğiniz %10'u. Öyle söyleyeyim. Yani şimdi anlatıyorum ya, böyleydi, böyleydi, böyleydi. Gerçekten o kadar güzel yazmışsınız ki Sıla bebekten ne istediniz? 5 kişi tutuklandı Sıla bebeğe istismarla ilgili. Sıla bebek hala yoğun bakımda. Bugün sağlık durumuyla ilgili bilgi de alacağız. Hastaneye de bağlanacağız. İnşallah sağlığına kavuşur. Dün biliyorsunuz Burhan buraya geldi, iddia edilen baba. Ve burada ben baba değilim dedi bize. Yani babası ben değilim. Bana geldiğinde 4 aylık hamileydi. Asla ben değilim dedi. Dün hattımızda aramalarda bir problem vardı. Aslında teyzesi anlatmak istedi. Onunla yüzleşmek istedi. Hatta yalanını belki ortaya çıkarmak istedi. Burada tam konuşamadık. Sonrasında biz gittik, röportaj yaptık. Teyzesiyle bir konuşmamız var. Bir röportajımız var. Bir BTR'miz var. Onu bir izleyelim. Şimdi bak öyle bir şey söylüyor ki sonunda kan dondurucu olan bu. Bak ne diyor? Sadece o ergen çocuklar mı bu işin içinde, yoksa o yetişkin dediğimiz iki adam da bu olayı yaptı mı? Şimdi burada bu olayı saklamaya çalışan bir anne İki tane erkek, koskoca adam demeyeceğim. Erkek de demek istemiyorum da neyse. İki tane kişi, bir de iki tane ergen var. Ama teyzenin de şüpheleri diyor ki iki yetişkin adam da bu işin içinde miydi diyor. Şimdi arkadaşımız Nazlı teyzenin yanında, bakalım Sıla bebeğin durumu nasılmış, hem onu alacağız hem onun bilgilerini alalım. Çünkü hepiniz bana yazıyorsunuz, merak ediyorsunuz biliyorum. Sıla bebeğimiz ne durumda? Nazlı'yı görelim. Nazlı. Merhabalar Nazlı.
Merhaba Esra Hanım.
Nasılsınız?
Şimdi Sıla bebeğin durumu hakkında iyiyiz Esra Hanım. Şu an Sıla bebeğin durumu hakkında teyze Aslı'dan bilgi alacağız.
Hı hı.
Şimdi ben Nazlı Hanım'la burada buluşmadan önce bir babam bilgi aldı. Tekrar babam ve diğer kız kardeşim doktorun yanına gitti. Ama aldığımız bilgiler hala stabil. Durumunu, yani kritikliğini koruyor. Yani durumu kritik.
Nazlı, ben şunu çok merak ediyorum. Şu Sıla bebeğin durumundan konuşurken Sıla bebeğe ne yapmışlar? Yani ne var kafasında, vücudunda neler yapılmış?
Henüz onları biz de bilmiyoruz. Yani basından duyduğumuz kadarıyla morluklar olduğunu, diş izleri olduğunu ve beyin kanaması, darp sonucu beyin kanaması geçirdiğini biliyoruz. Yani birçok beyin kanamasının, yani beyninde birçok yerde kanama olduğunu biliyoruz.
Bildiğimiz kadarıyla kafatasında bir tane darbe yok. Birden fazla yerinde darbe olmuş. Öyle mi Aslanım?
O darbeye dayalı birçok kanama gerçekleşmiş zaten beyninde.
Hı hı. Peki Aslanım, bu diş izleriyle ilgili bebeğin üzerinde 42 tane diş izi var. Bakın 42. Bu diş izleri yetişkin birine mi ait, ergen birine mi ait? Bununla ilgili bir şey söyledi mi doktorlar?
Hayır, biz doktordan aldığımız bilgiye göre yani morluklar var. Bundan 10 gün, yani olaydan birkaç gün önceye dayanılı mı tam olarak bilmiyorum. Morluklar var, diş izleri var ama sayısını ve nasıl ısırıldığını ya da nasıl yapıldığı herhangi bir bilgi verilmedi. Sadece vücutunda morluklar var.
Hı hı. Peki bakın, peki Aslanım, size de soracağım.
Diş iziyle ilgili.
Siz de bir annesiniz değil mi? Çocuğunuz var.
Evet.
Yani bir anne bunu fark etmez mi? Bu çocuğun şiddete uğradığını, 42 yerinden ısırıldığını, 42 tane diş izinden bahsediyorum. Kaç kere ısırıldı artık tahmin edin. Kafasındaki darbeler. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeceğim? Vahşice yapılan bir şey. Yani dehşet verici. Yani bunun kimin yaptığını bilmiyorum. Rabbim kendi adına da cezalandırılsın, devlet de cezalandırılsın, en ağır cezalar alınsın bunları yapanlara.
Peki sizce Bakiye bu durumu saklamak mı istedi?
İnanın onun yanındaki o anki psikolojiyi bilemiyorum. Yani ne konuşursam ne dersem yalan söylerim. Ama kamuoyundan aldığımız bilgilere göre sakladığını zaten kendisi ifadelerinde dile getirmiş. Bu korkudan mı yoksa maddenin etkisinde mi? İnanın onu bilemiyorum.
Şimdi Aslı Hanım, hem de siz de biliyorsunuz, ben bir şey sormak istiyorum size. Bakiye bu çocuk ilk şiddete uğradığında gidip karşı komşusundan, Kani'den şikayetçi oluyor. Yani bunun farkında bu şiddet olayının.
Evet.
Yani çocuğunun şiddete uğradığının.
Şimdi şöyle...
Hı hı.
İlk etapta Bakiye karakola gidiyor. Diyor ki işte karşı komşumun diyor çocuğu diyor çocuğumu düşürdü diyerek şikayetçi oluyor.
Hı hı.
Bizim bildiğimiz, yani bunları direkt kendi ağzından duymadık. Ondan sonra karakola gidiyor, şikayetçi oluyor. Karakoldan çocuğun savcılığa ifadesine başvurmak üzere savcılığa gidiliyor. Cezai ehliyeti olmadığı için çocuk serbest bırakılıyor.
Hı hı.
Ama bu durumda Bakiye dilekçesini geri mi çekti, devam ettirdi mi? O konu hakkında size inanın bilgi veremeyeceğim çünkü benim de bir bilgim yok.
Peki Aslanım, Bakiye bu şikayet olayından kaç gün sonra tekrar o eve gidiyor? Yani o çocuğun şikayetçi olduğu çocuk aynı gün tekrar o eve gidiyor.
Aynı gün. Yani sürekli orada kalıyormuş Bakiye. Yani Bakiye Sanlı'yla beraber dışarı çıkabilmek için oraya her gün bırakıyormuş çocuklarını. Kendisi de keza gidiyormuş, onlarla birlikte vakit geçiriyormuş.
Hı hı. Yani çocuğunun şiddete uğramasına rağmen o evde o kişilerce bırakmaya devam ediyor bebeği.
Etmiş, maalesef ki etmiş. Ama şöyle bir konu var. Bakiye Malkara'ya gitmeden önce, yani bu olayları yaşamadan önce iki çocuk da dahil olmak üzere gerçekten sağlıklı bakılarak herhangi bir hastanede darp bırakın düşmeye dahil dayalı bile hiçbir şekilde hastaneye gitmedi. Benim ailemle yaşadığı sürece Bakiye. Nasıl Sanlı Bey bunun aklına gelip alıp Malkara'ya götürüyorsa son bu 3 hafta içinde, yani bir ay aşağı yukarı bir aya yaklaşık çocuklar orada rezillik çekiyor ve bunlardan bizim hiçbir şekilde Sanlı'nın lafıyla hareket ederek bizden her şeyi gizliyor ve bizden hiçbir şekilde haberimiz olmuyor.
Peki Aslanım, Bakiye...
Bakın Açeli 6 yaşında girecek.
Evet.
Herhangi bir sağlık problemi, herhangi bir yani darp olayı ya da o bu olayla ilgili hiç olmadı. Sıla da dünyaya geldiği günden itibaren babamda. Sadece şu bir aya kadar.
Hı hı.
Burhan'la da fazla <coughs> bir şey ayrı bir evde yaşamadılar. Bir, bir buçuk, iki ay yaşadılar toplasanız. Ondan sonra süreç hep babamda oldu. Hep gözetim altında oldu hepsi. Yani biz böyle bir şey yaşamadık bu bir ay önceye kadar.
Yani aslında Bakiye bu kadar iyi bakılan çocukların çok güvenli olduğu yerden sizden çocukları alıp kaçırıyor ve böyle bir yere düşüyor.
Ya bakın karşınızdaki 25 yaşında <laughs> bir kadın, kız neyse. Ya onu buradan alıp götüren 60 yaşında bir adam.
Hı hı.
Gayet kandırılabilir, gayet...
Saniden bahsediyorsunuz, Saniden.
Hayır, Sanlı'dan bahsediyorum.
Ay, Sanlı'dan bahsediyorsunuz.
<coughs> Evet, zaten ilk etapta Sanlı'yla gidiyor buradan.
Hı hı.
Sanlı'nın sayesinde kaniler denen o canilerle tanışıyor.
Hı hı. Peki bu Sanlı'nın da bu olaydaki rolünü ne olarak düşünüyorsunuz? Sanlı da bu çocuğa istismar ya da şiddette bulunmuş mudur sizce?
Bakın bunu bana kaç defa sorulduğunda onu bilmiyorum ama şu an onlar kadar benim gözümde o da suçlu.
Kulağımı... Hı hı. Peki en çok suçunun ne olduğunu düşünüyorsunuz siz?
Yani anlamadım.
Sanlı'nın suçunun en çok ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Suçunun ne olduğunu düşünüyorum. Aileden kopartıyor. Babam onları buraya tedaviye getiriyor. Hastaneden birbirlerine bir şekilde ulaşıyorlar. Gelip buradan götürüyor. Bir daha bizimle irtibat edilmiyor. Hiçbir şekilde bağlantıya geçilmiyor. Her ne olursa olsun haber verilmiyor. Bakiye'nin aklına geliyor. Biz Bakiye'ye telefonlarla ulaşamıyoruz. En son olayda da zaten çocuğun Sıla'nın yani yoğun bakıma hastaneye kaldırıldığı gün biz Sanlı'ya ulaşıyoruz.
Bir dakika.
Bakiye'yle beraber çocuğa ne olduğunu soruyoruz.
Hı hı.
İşte Bakiye Belediye Parkı'nda darp edildiğini, ondan sonra ambulans gelip hastaneye getirildiğini, yani belediye parkından hastaneye buraya getiriliyor diye biliyoruz biz ilk etapta.
Hı hı.
Sanlı Bey'e biz ulaştığımız zaman bize hakaret ederek birbirimize, ben de tabii ki karşılık verdim. Yani ben oraya geleyim, bu çocuğa herhangi bir şey olursa ben size sorarım dediğimde bana hakaret edip telefonu kapatarak Malkara Karakolu'na gidip benden şikayetçi oluyor. Düşünün, ben Aydın Nazilli'deyim. Hiçbir konuya vakıf değilim.
Hı hı. Peki
Neden bunu yapıyor? Neden? Olayları farklı yere çekmeye çalışıyor.
Peki Aslı Hanım, Sanlı park olayını doğruladı değil mi?
Yani
Parkta diye söyledi size de.
anlamadım.
Park olayında, yani parkta olduğunu Sanlı söylemiyor bu durumu.
Bakiye söylüyor, Sanlı söylemiyor.
Yani Sanlı öyle bir şey onaylamadı.
Evet, Bakiye söylüyor. Parkta darp, hayır, Sanlı söylemiyor. Sanlı'yla konuşma fırsatımız bile olmuyor hatta.
Hı hı.
Hakaret ettiği için bize.
Hı hı. Peki şimdi siz telefonu
Sonra biz Malkara
açar açmaz hakarete mi başladı?
Sanlı.
Ben Bakiye'nin bana telefonu vermesini istedim. Sen kimsin, Bakiye ile görüşeceksin de Bakiye falan yok. Ya diyorum ki bak o çocuk yoğun bakımda ve annesinin yanında olması gerekirken niye senin yanında? Sana ne? Seni ilgilendirmez diyerek birbirimize bu şekilde görüşme sağladık. Ondan sonra Malkara Karakolu'na gidip benden şikayetçi oluyor. Şöyle bir konu var. Ben Nazilli'den gelene kadar benim kız kardeşimle gelinim karakola gidiyor işte bilgi almak için. Dönüşte de bizim gelinimiz diyor ki abla bak diyor burada oturuyorlar diyor. Daha önceden bizim gelinimiz oraya yardım ve erzak götürdü çocuklara. Gene bize vermedi tabii çocukları. Gelinimiz çok istedi almayı, vermedi. Bir gidiyorlar bakıyorlar ki yani çocuk yoğun bakımda. Karakollar, bütün emniyetler ayağa kalkmış. Adli tıp ayağa kalkmış. Bakiye'yi gene Kani denen kişinin evinden çıkartıyor benim kız kardeşimle gelinim.
Aa, bir dakika, bir saniye. Şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yani tekrar bu yoğun bakımda yatırılıyor. Bebek artık hani 3 gündür biliyorsunuz yoğun bakıma yatırılırken 3 gündür artık kıpırdamıyor.
O 3 günde olduğunu biz bilmiyoruz.
Neredeyse uyuyor. Hı hı. 3 gündür kıpırdamıyor. Oradan eve geliyor yoğun bakımdan sonra tekrar Kani'nin evine giriyor. Öyle mi?
Evet, evet, Kani'nin evinden çıkartıyor benim kız kardeşimle gelinim Bakiye'yi.
Hı hı. Peki ne diyorlar kız kardeşiniz, geliniz gördüğü zaman ne yapıyorsun sen bu evde, Sıla'ya ne oldu dediğinizde?
Tabii canım tepki veriyor. Polis geliyor, ondan sonra polise teslim ediyorlar.
Peki bir anne olarak bak.
Ondan sonra da olaylar yani nasıl biliyorsanız biz de öyle.
Hı hı. Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Bakiye bebeğin bezinde kan görüyor ve sonrasında bu durumu saklıyor. Ve size de ailesine de farklı anlatıyor. Ve bunu kan görmesine ve bezdeki bu duruma rağmen tekrar o adamın evine gidiyor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Bebeğin bezinde kan görüyor. Buna rağmen Kani'nin evine gidiyor ya. Bunu neye bağlıyorsunuz diye soruyor.
İnanın o anki onun ne psikolojisi yaşadığını, ne yaptığını, ne düşündüğünü benim aklım almıyor. Ben yani benim çocuğuma Allah korusun ya da bir başkasının çocuğuna bu şekilde yapıldığında tepkiler çok farklı olur. Ama dediğim gibi Bakiye neye dayanıklı bunu yapıyor? Yine tekrar maddeye kullanmak için mi? İşte olayı örtbas etmek için mi? Korkudan mı? Tehditten mi? İnanın bunu biz de bilmiyoruz.
Peki sizin yanınızdayken Bakiye'nin çocuğunun başına bir şey geldiğinde mutlaka çocuktur, düşerdir, bir şey yapardı. Sizin yanınızdayken nasıl tepki gösterdi? Yani böyle şeylere nasıl bakardı? Yani koşar mıydı? Çocuğuna destek olur muydu? Sizin yanınızda.
Sizin yanınızdayken bakın.
Güzel bakıyordu. Güzel bakıyordu. Allah var. Yani iki tane çocuğuyla güzel ilgileniyordu.
Hı hı.
İşte son zamanda bu yasaklı maddeye düşünce Bakiye böyle yaşadı bu olayı.
Peki hiç artık aklımıza...
Ama her ne yaşarsa yaşasın, ne içerse için Hiçbir anne bunu düşünemiyorum ya, düşünemiyorum, aklım almıyor.
Evet, çünkü bu artık hani bilmemek değil, göz yummak ve artık aslanım ben çok üzülerek de bunu söylemek istiyorum bir psikolog kimliğinde. Burada neredeyse bu duruma yol açıp izin vermek var. Bakın.
Duruma izin vermek var diyor.
Nasıl yani?
Yani çok az geliyor.
Anlayamadım pek sesiniz. Çok şey geldi de.
Söyler misin Nazlı, tekrarlar mısın? Yani artık bir yerden sonra bu duruma baktığınızda artık bu göz ardı etmenin de ötesinde göz yummak, neredeyse saklamak, ama saklamak bir yandan da izin vermek var.
Bir yandan göz yumup saklamış, izin vermiş diyor.
Yani diyorum ya, maddenin etkisinde yaptım muhtemelen bunları.
Peki tehdit edilmiş olabilir mi? İkinci seçenek olarak.
Ya ben o psikolojiyi düşünemiyorum. Yani gözü bakın, inanın biz bir şey yani orada yaşanan olaylarla ilgili sadece sizlerden, yani medyadan, adliyeden, savcılıklardan, doktordan duyduklarımızla biz konuşuyoruz. Yani oraya niye gitti? Oraya bu olaylar yaşanırken, çocuğu canıyla cebelleşirken, diğer kızı sosyal hizmetler el koyarken ve olay o evde olurken oraya tekrardan niye gitti? Sanlı onu buradan niye götürdü? İnanın bunda başka bir şeyler var. Yani tehdit mi edildi, korku mu verildi?
Evet.
Yine söylüyorum, tekrardan bir madde mi verildi?
Hı hı.
Madde mi temin ettiler vücutuna? İnanın bunu bilmiyorum.
Şimdi biz tabii ki hiçbir akıl mantığımızın almadığı için şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir anne böyle bir şey olduğu zaman feryat figan adama saldırırsın, ortalığı yıkarsın. Yani 2 yaşında bebekten bahsediyoruz. Sonrasında tekrar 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 neredeyse 3 kere üst üste aynı zamanda istismarı fark etmesine rağmen o eve gidiyor.
Maalesef.
O evde çocuğu bırakıyor. Bu çok korkunç. Bu gerçekten korkunç. Yani madde etkisinden maddeleri düşünüyorum şimdi ben.
Evet, çok korkunç.
Madde bağımlılığında da çalıştığım için. Yani buna bu kadar göz yumdurabilecek madde de inanın çok azdır. Çünkü insanın bir ayıldığı an oluyor. Sürekli madde etkisi altında değilsiniz. Çünkü yanınızda da bir adam var, onunla geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Yani aklı hiç gitmiş demek istemiyorum ben.
Yani inanın ben bırakın yaşamayı, aklıma geldikçe her an zaten aklımdan çıkmıyor ama düşündükçe, gözümü kapattıkça, bunu ben değil bence bütün halk düşünüyor. Nasıl müsaade verdi, nasıl sakladı, neden yaptı? Ya benim aklım almıyor yani, almıyor. Ben düşünemiyorum o psikolojisi neydi o. Hakaret etmek istemiyorum. İnanın düşündükçe sinirleniyorum. Biz bütün aile olarak çok perişan olduk bu olaya. Ve sürekli düşündüğümüz şu. Bakiye bizden uzaklaşmak için son zamanda işte Tekirdağ Karakolu'ndan olsun, Malkara Karakolu'ndan olsun hep aileye bir şikayetçi. Neden biz Bakiye'ye ulaşamayalım diye. Ya bizi şikayet ediyorsun hiçbir şey yapmadığımız halde. Senin evladına bu yapılıyor, sen niye şikayet etmiyorsun? Hangi kafayı yaşadın? Hangi psikolojiyi, hangi maddeyi içirdiler de sana sen böyle koptun her şeyden. Canından, evladından koptun.
Evet. Evladından vazgeçmek dediğiniz çok doğru aslanım. Dün Burhan Bey buradaydı. Sizle telefon bağlantısını tam yapamadık. Burhan ısrarla ben bu çocuğun babası değilim. Hatta benim de çocuğum olmuyor dedi. Siz ne diyeceksiniz?
Bakın ben dün de tekrarladım. Daha ben Burhan'ın çocukluğunu bilirim. Bizimle yaşadığın, tabii biz boşandıktan sonra babasıyla kopukluk oldu. Bunlar nereden buluşuyorlarsa tekrar Messenger'dan buluşuyorlar. Görüşüyorlar. O zaman hamile değildi. Hamilelikle ilgili bize hiçbir şey söylemedi. Burhan hatta kızı olduğuna, evladı olduğuna çok sevindi. Bakın doğumundan sonra hep ben yanındaydım. Yani yarı kırkından mı tam kırkı çıkana kadar bebeğin yanındaydım.
Hı hı.
Hiç böyle bir muhabbet geçmedi bizim aramızda. Sıla'yı üstüne almak için, kendi babası olduğu için ve Ali Yeniçeri'den boşanmak için birkaç defa sözde adliyeye gidiyorlar, dilekçe veriyorlar. Biz DNA testi ver diyoruz. DNA testi vermiyor. Çocuk senin üstüne geçsin, Ali Yeniçeri'nin kütüğünden düşsün diye.
Hı hı.
Bunlardan hep kaçtı. Ve dün de sizin programınıza herhangi bir işte DNA testi yaptıralım edelim de demedi.
Hı hı.
Yani kendisi de diyor, benim diyor kopyam, ondan seviyorum ama benim değil. Böyle bir mantık var mı?
Evet, bana çok benzedi diyor. Biliyorsunuz dün konuşmada da bana çok benzedi ama benden değil. Şöyle bir şey söyledi. Tabii ki tarihleri siz çok daha iyi hatırlarsınız. Sizinle birlikte kalıyorlarmış çünkü. Bana geldiği zaman bizim ilişkimiz başladığında 4 aylık hamileydi dedi.
Evet.
Sizce bu olabilir mi? Siz de görüyordunuz kardeşinizi.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Biz karşı çıktık zaten bu evliliğe. Yani karşı taraf da karşı, karşı tarafı yani Burhan'ın ailesi de karşı çıktı. Biz de karşı çıktık bu evliliğe. Ancak bunlar Bakiye gene babamı evden kaçabilmek için rahatça. O zaman Açelya var. Babamı gidip karakola şikayet ediyor. Bakiye bir günlüğüne mahsus olmak üzere kadın sığınma evine alıyor. Oradan Burhan'a ulaşıyor. Burhan alıyor onu, kaçıp gidiyorlar. Yani aşağı yukarı bir 15-20 gün babasının evinde kalıyorlar Tekirdağ'da.
Hı hı.
Ondan sonra artık yani biz de kabullenmek zorunda kaldık. Bakın isteyerek değil, kabullenmek zorunda kaldık. Sonuçta tamam, bunlar birbirimizi seviyoruz dediler, evleneceğiz dediler. Ne kadar bizim için uygun olmasa da küçüklüğünden beri bir arada büyüdükleri için yani kabullenmek zorunda kaldık.
Hı hı.
Sonra Sıla dünyaya geldikten sonra tekrar ayrıldılar. Anlaşamadılar çünkü olmaz, biz kardeşimizi de biliyoruz. Karşı tarafı da tanıyoruz. Çocukluklarını tanıyoruz hepsinin.